Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz dokuzuncu bölüm fragman iki ne zaman gelecek arkadaşlar? Bu sorularınız fazla sordunuz. Bu akşam mı gelecek yoksa çarşamba mı arkadaşlar? Bu soruyla karşı karşıya geldi. Şimdi bu videoda sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın fragman tarihi değişip arkadaşlar. Pazartesi akşamı, yani bu akşam dizimizin ikinci fragmanı geliyor arkadaşlar. Güzel bir fragman diliyorum. Güzel görüntüler olacak diye düşünüyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız aşağıdaki yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Bu akşam Star T V'de yayınlanacak olan fragmanın ardından analiz videomuz gelecek arkadaşlar. Sizlerle birlikte inceleyeceğiz. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.